Herkese merhaba, Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı kilo vererek yaza bomba gibi girmek isteyenler için hem besleyici hem bol vitaminli hem de özellikle diyet yapanlar için mercimek salatası tarifim olacak. Yemeklerinizin yanında beş çaylarınızda ya da günlerinizde rahatlıkla yapıp ikram edebilirsiniz. Yaza fit girmek isteyenler, diyet yapanlar için de muhteşem bir salata. Videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi bekletmeden tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Tarifim için iki yüz mililitre su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı yeşil mercimek kullanıyorum. Tencereye alıyorum. Üzerini geçene kadar su ekliyorum. Siyah suyu çıkıp biraz yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Haşlama süresini vermiyorum. Kullandığınız mercimeğin cinsine göre haşlama süresi değişecektir. Yeşil mercimek haşlanırken gerekli olan malzemelerimi yıkadım, hazırladım. Doğrama işlemine başlayacağım. dört tane sivri biber kullanıyorum. Tüm malzemeleri mümkün olduğunca küçük küçük doğruyorum. Her zaman olduğu gibi kullandığım malzeme listesi videomun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Yeşil soğanları da küçük küçük doğruyorum. iki tane salatalık kullanıyorum. Salatanın içerisinde kullanacağınız yeşillik malzemelerini istediğiniz miktarda arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. iki tane domates kullanıyorum. Maydanozu da küçük doğrayacağım. Bu salatayı yemeklerinizin yanında ikram edebilirsiniz, günlerinizde yapabilirsiniz. Ayrıca tek başına hem besleyici hem de doyurucu bir salata. Özellikle diyet yapanlar bu salatayı mutlaka denemeli.
Dereotu aroması ve lezzetiyle salataya çok yakışıyor. dört tane kornişon turşuyu da küçük küçük doğrayacağım. Bu şekilde bile çok iştah açıcı görünüyor. Salata malzemelerimin tamamını hazırladım. Şimdi hepsini birbiriyle buluşturma zamanı. Tüm malzemeleri karıştırma kabıma alıp ardından içine ekleyeceğim sosu hazırlıyorum. Sosu için bir tane sıkılmış limon suyu, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi. Bu üç malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Salatanın üzerine gezdiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Sosu için kullandığım malzemeleri ve tuz miktarını damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Sosun iyice işlemesi için güzelce karıştırıyorum. Salata malzemelerini çok az kullanmama rağmen gördüğünüz gibi çok bereketli bir salata oldu. Yeşil mercimek salatam servise hazır. Deneyecek olan herkes çok beğenecek. Bundan kesinlikle eminim. Yaz mevsiminde sık sık yapabilirsiniz. Hem besleyici hem doyurucu hem de lezzetli bir salata. Eğer siz de beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, henüz kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.
Tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmanız yeterli.
Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Ayrıca beni Doğadan Mutfağınıza Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için, desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yapıp deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet, şifa olsun. Gönlünüzce geçireceğiniz bir yaz mevsimi dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.